Ahmet Bey siz bir şey ilave şey, edecektiniz. YT Bey'den e, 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 sonra olur. Mu? Tabii tabii. Işte. Buyurun. Ee, ben bir konuda e, hani farklı düşündüğüm şeyi söyleyeyim. İkincisi de ekleme yapacağım bir konu var. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri konusunda ben de e, üstadla aynı şeyi düşünüyorum. Yani e, ilişkiler içerisinde yapılanların e, karşılıklarında benim gözüme değişen bir pozisyon yok Birleşik Arap Emirlikleri. Ama son dönemde baktığınızda Birleşik Arap Emirlikten daha fazla yapan bir ABD var karşımızda. Ve hala görüşmeye devam ediyoruz. İşin ilginç tarafı son dönemde yaşadığımız e, sorunların içerisinde, ister Avrupa Birliği'ne ve diğer çarlara baktığınızda bir komşumuz var Yunanistan diye. Ama hala iyi komşular e, ilişkiler içerisinde herkes birbirine gidip gelmeye devam ediyor. Evet, evet. O yüzden hani Birleşik Arap Emirlikleri'ne bakışımız değişmedi. Benim de değişmedi. Hala şeyim aynıdır. Ne yapacağını bilmem. O yüzden de e, ilişkilerin içerisinde ne verildi, ne alındı hikayesini çok iyi e, götürmek lazım. E, i̇nsanları ve e, toplumu da razı etmeyecek alanlarda yapmak lazım. Türkiye'de önemli yatırımcılar var. Mesela bir dönem hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir dönem en çok e, tartıştığımız ülkeden bir tanesi Hollanda'ydı. Hollanda, Hollanda Türkiye'ye yatırımda ilk sıralarda yer alan bir ülkedir. İkincilerden veya üçüncü yanlış hatırlamıyorsam ABD'ydi. Almanya'dır. En fazla Türkiye'de yatırım yapan ülkeler. Yaptığınız yatırımın bir sonraki dönemde size ne yap yapmayacağı ile ilgili iyi rezerviniz olması lazım. Yani Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye girdiği ve yatırdığı alanların ne olduğunu ben açıkça söylüyorum güvenlik sorunu olarak değerlendiririm. Ve güvenlik sorunu yaratmayacak alanlara yapılmasını e, tavsiye ederim. Tavsiye etmem ötekte hani bakarım ve eleştiririm açık ve net söyleyeyim. Yani e, mesela ben Bireşhap emeklilere örnek veriyorum. Türk Telekom'u satma. Satma. O San'ı ortak ben olarak Türk alma. Türk Telekom'u ülke yabancı ülkeye satma. Efendim? Mesela ben Türk Telekom'u ki çok stratejik bir e, Yok yok ben örnek olarak verdim. Şey olarak, verdim. Şey olarak verdim. Yani e, pozisyon itibariyle elindeki neler anlamında ve diğerler anlamında biliyoruz. söylüyorum. İkincisi, şimdi diş kuşlar tabiri Türkiye'de bir hayal ürünü değil. Onu bir defa net olarak konuşalım. Bunu biz söylemiyoruz. Bir ülkenin devlet başkanı, bir ülkeye devlet devletine kendi yapacağı harekatla ilgili ki o dönem hatırlarsanız Trump'tan önce yükseldi. Trump arkasından ben sizi dolarla cezalandırırım. dedi hatırlarsanız. Yani operasyonun sinyalini nasıl olduğunun ibaresini aslında Trump verdi. 4 liradan 7,5 liraya i̇şte çıktı ama Ülkemizde yine ekonomik krizler. O sırada hatırlarsanız bilgi. ne vardı? Barış münarekeati ile ilgili geçip geçmemekteydi. Rahip Branson mesela. Ondan önce Rand Corporation bir rapor yayınladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rand Corporation'ı şey Pentekon tarafından şu soru soruldu. Biz nasıl Türkiye'yi engelleyebiliriz? Nasıl engelleyebiliriz? Artık ambargonun bir kaydası, faydası yok. Çünkü kendi silahlarını üretiyorlar. Terörle ilgili bütün angajmanlarını yurt içinde hallettiği için yurt dışına daha fazla birlik kaydırma şansı ve gücü var. İki, savaşacak halimiz yok. NATO ülkesiyiz ve diğer pozisyonlar. Bir tek şeyi tavsiye etti. Ekonomi. Ekonomi üzerinden yapacağınız olayları doğru konumlayın dedi. Hatta bir örneğini verdiyse bir örnek vereceğim. Bu örnek Türkiye'yi ancak Türkiye'den birisi tarafından yazılarak verilmiş bir örnek olabilir. Örnek Adıyaman'daki tütün çiftçisi üzerinden verilen bir örnekti biliyor musunuz? Adıyaman'daki bir tütün çiftçisi üzerinden. Örnek aynen şöyle. Diyor ki Adıyaman'daki çiftçiler diyor, Adıyaman'daki kişiler diyor AKP'ye daha fazla oy verirler. Biz diyor adı şeyden Türkiye'den tütün şey yapıyoruz, alıyoruz. Eğer bununla ilgili herhangi bir karar alırsak bundan en fazla etkilenecek olanlardan bir tanesi onlar olacaktır. Bunun etkisi siyasal anlamda AKP'yi zorladığı için harekete engelliyor. Bakın çok basit şeylerden bahsediyoruz ama Ama o karar alındı. Efendim? O karar alındı bildiğim kadarıyla sonra vazgeçildi. Tütüncülerle ilgili, Adıyaman tütüncüleriyle ilgili. E ben de zaten onu söylüyorum. Alındı o karar ama niye alıyorsun? Yani politika olarak sen hükümet olarak bunu gör ve alma o karar. Ben başka bir şey söyledim siz. Başka bir şey söyledim. Evet. E, daha söylediğimi daha bir, daha süresi, e, süre vardı, bir daha tekrarlayayım. Yanlış anladınız? vardı, doluyordu, sonra iptal. Ambargo diyor ettim, ki biz yapalım. tütün ithal ediyoruz Türkiye'den diyor. Evet. tütün alıyoruz diyor. Evet. Ve o bölgeden alıyoruz diyor kalitesi ve şeyle Oradan almaktan vazgeç ambargo uygulayalım diyor. Aynen. Bakın ben size spesifik bir örnek veriyorum. <laughs> spesifik bir örnek veriyorum. Siz Türkiye'deki kararlar olarak başka bir şey söylüyorsunuz. Adam sizin oy potansiyellerini ve küçüklerine kadar Türkiye'den birileri tarafından raporu gönderilmiş diyorum. Yoksa Amerika'daki oturan bir merkezdeki bir adam Adıyaman'daki tütün çiftçiliğine kime oy verdiğini bilmez. Eğer bir ekonomik saldırı yapacaksınız ve ekonomik yapacaksınız. Türkiye'deki manipülasyonu hangi boyutlar üzerine, kim üzerine yapacaksınız, hangisini oynayacaksınız bilirsiniz. Ben özellikle örneğini verdim. Masum Bey'de birazdan soracağımız örnekler o olacak. Türkiye'de ekonominin en önemli esaslarından bir tanesi güvendir değil mi? Doğru güvendir. Güveni bir anda saldırarak kıramazsınız. Yani Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye direkt saldırdığında dolar yükselmez. Ama Türkiye'deki manipülasyonu ve diğerini organize edebilirseniz ve bunu yedire yedire, yedire yedire getirirseniz kıracağınız bir yer vardır. Aynı noktaya ısrarla vurdular. Tık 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 bu kadar zayıf bir ülke mi Allah aşkına? Evet. ben hiç düşünmüyorum böyle olduğunu ya. Geç zayıf olsak yıkılırdık yıkılmadık ben, onu söylüyorum ama ben. Yani, e, ama ben saldırılar abi, var. Şey kolay şey var. değil. Böyle Sadece Türkiye'ye söyleyeceğim bu Türkiye yani, Efendim bir daha söyleyin. Bir daha anlayamadım tam Böyle, böyle kolay olmaması lazım Türkiye'ye. Zaten ekonomik ha, hareketler yapıyoruz. Mete Bey de söyle. Türkiye'nin milli güç unsurları içinde en istismar açık konusu, en zayıf konusu ekonomi birinci bölümde söyledi ama o yani, yüzden buradan ya geliyorlar e, o yüzden Murat buradan Bey, vuruyorlar sizin yaşınız kaç yani, ya evet <laughs> ben aynı, aynı yaştayız ya Murat Bey kusura bakmayın Türkiye'de e, ilk defa mı e, dış güçler tarafından bu operasyon çekildi yani 60'larda evet. 70'lerde 72'de 80'de 90'lı yıllarda ve diğerlerinde yaşadıklarınızın yani iktafa mı Türkiye'ye böyle ya, bir ben, operasyon çıkıyor? Ben Türkiye'de. şöyle düşünüyorum. Türkiye 20 senedir çok güçlü bir iktidar tarafından yönetiliyor. Bu dış operasyonların hepsini biliyor ve bunlara karşı bütün önlemleri almalıydı. Yok, diye ya, düşünüyorum. Yok. Bu Aldı kadar dış bu kadar açığınız varken, cari açığınız varken bu cari açığı çevirmek için nakit bulmanız gerekirken üstüne üstlük bir de ödemeniz gereken bir borç içinde para bulmanız gerekirken o açık orada olduğu müddetçe yapılmaz. Ama o yüzden mi? zaten farkındaysanız Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor? Cari açığın olmadığı üretim ekonomisi diyor. ya Üretim 20 sene, ekonomisine 20 sene sonra yıllar mı önce geçmiş olsa, olunsaydı o cari açık bu kadar açılmasaydı. Bakın Hı. bir ara Türkiye'deki cari açığın miktarı ne kadar hatırlıyor musunuz? 50 milyar dolardı. Yani. Cumhuriyet tarihinin en güçlü hükümetler serisinden bahsediyoruz ama yani. Ama Murat Bey ya. şurada şunu e, Bey, çok e, özür dilerim. Bir cümle. Şimdi ben de buna bir dünyanın eklenir dünyanın eklenir. neresinde ya da başka bir ülke varsa ben bilmiyorum ama bana bir örnek verebilirsiniz. 3 yıl önce Trump çıktı dedi ki sizi ekonomik olarak mahvederim ve i̇şte mahvedeceğim ya. dedi. Bunu diyorum. Şey. Dolarla Biden farklı bir şey mi söyledi bize? Daha o da aynısı. Bir söylenir. Söylenir. Dünyanın bir ülkesine diyeceksin ki sen ekonomik olarak mahvederim. O da diyecek ki azdan az çoktan çok gider ulan. Anadolu tabi. Gel hadi mahvet. Mahvedemediler. Hani Türkiye bundan bu kadar basit bir küçük mü diyorsunuz da, Türkiye küçük bir ülke olsaydı o gün Türkiye'nin ümüğüne şey çökerlerdi. Peki, Ama bunu yemedi. Diyorum ben yapmadı yaptırmadı. Yani. Yaptır.